Coin T R.
Bugün sizinle dot ve avax üzerinden piyasa analizi yapacağız. Öncelikle dot'tan başlayacağım. Dot'ta gördüğümüz gibi daha önce belirlediğimiz, daha önceki analizlerde belirlediğimiz hedefine ulaşmış görünüyor. beş buçuk civarında belirlemiştik, zaten geldi. Şimdi burada ne yapabiliriz? Öncelikle haftalık kapanışı bekleyeceğiz. Saat şu an dokuz kırk, üçte kapanacak, gece üçte haftalık kapanış. Eğer haftalık kapanış bunun altında gelirse görüntü bir iş olacak. Üzerinde gelirse ee, bunun hakkında paylaşım yaparım ama ben bir iş görüntü üzerine, görüntü üzerine analiz yapacağım. Şu an ne yapabiliriz? Buradan bir şey çıkartabilir miyiz? Öncelikle burası, buradan tekrar sekmemiz çok yüksek bir ihtimal. Ama nereye kadar? Tabii ki bu artık buranın altında haftalık kapanış yaptığımız zaman bu bölge breaker olduğu için breaker'a bir retest vermesi çok muhtemel. Retest nereye kadar verebilir diye baktığımda benim şu imbalance gözüme çarpıyor. Düşük zaman dilimine inelim. dört saatliği, hatta burada mesela şurası tekrar geldiğinde destek bulmak için çok ideal bir bölge görünüyor. dört saatliğe indiğimizde saatliğe indiğimizde de gayet güzel bir yer görünüyor. S R Phillips bölge, Phillips bölgesi. Şimdi burada ne yapabilir? Şu şekilde düştüğünü varsayarsak verdiği yani biz bu bölgeye indiğinde şöyle bir market kırılımı arayacağız. Yani ne demek istiyorum? Düştü, bir tepe yaptı, sonra tekrar altına düştü. O tepenin üzerine çıktı. Böyle bir yapı gördüğümüzde buradan long işlem alabiliriz.
Tam şu kırılımın retestinden alırsak şu dibe de dibe koyup stopu, hedefimiz de burası olursa aşağı yukarı yüzde dokuz, yüzde üç, yani bire üç bir oranı, oranı var. Gayet güzel bir trade olur bu. Retesti gerçekleştirdikten sonra, hani bu yükseliş gerçekleştikten sonra biraz izlememiz gerekiyor tabii piyasayı. Ben Twitter üzerinden devamında analizleri paylaşacağım. Dot'ta böyle bir işlem. Ben yüksek bir olasılık görüyorum. Bunu takip edeceğim. Güzel bir kazanç e, imkanı vereceğini düşünüyorum. E, peki avax'a bakalım. avax'ta ne yapabiliriz? avax'ta da hemen hemen aynı görüntü var. Market kırılımı gelecek gibi haftalık kapanışta. Ve bu geldiğinde şöyle dört saatliğe alırsak öncelikle haftalıkta bakalım. Imbalance burada bayağı yukarıda görünüyor. Orayı test eder mi? Bakalım orada ne gibi dirençler var. dört saatliğe aldığımızda imbalance'dansa şurası daha garanti gibi duruyor. Bir yükseliş olması durumunda. Ne kadar da yükselir tabii ama biz garantiye kaçalım biraz. Burada da söylediğim gibi ya buradan ben direkt çekiyorum böyle ama aşağı. Hani bu böyle olmayabilir. Bu böyle çıkıp buradan düşebilir. Bizim için önemli olan nokta şu. Yani şu bölge içinde, belirlediğimiz bölge içerisinde market kırılımı gelmesi. Bakın burada da çok güzel saatlikte bir kırılımla şöyle işleme girersek, tabii stop farazi, yani ne kadar belki daha derin fitil bırakır, belki daha farklı bir şey yapar, bilmiyoruz. Bu yüzde yirmilik yüzde beş stopa yüzde yirmi bire dört. Tabii bu stop seviyemiz burada oluşacak yapıya göre değişecek. Ama aşağı yukarı yüzde on ila yüzde yirmi arası, yani spot işlem dahi alınabilir. Düşük kaldıraçlı işlemler denenebilir. Ben buralardan bir sekip breaker retest bekliyorum.
Çünkü o haftalık kapanış olduktan sonra daha önce de söylediğim gibi burası bir breaker olacak. Buraya retest vermek isteyecektir. Doğru pozisyonlanırsak burada kolay bir kazanç görünüyor bence. Önemli olan söylediğim gibi belirlediğimiz bölgede bir market kırılımı gelmesi. Ben dört saatlikte market kırılımı bekleyeceğim. Daha düşük zaman dilimlerini zorlamanın bir anlamı yok. Twitter'dan da paylaşacağım zaten geldiğinde. Beni takip etmeyi unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.
Coin T R.